Turizm potansiyeli yüksek illerden biri olan Erzurum'da bayram yoğun geçiyor. Esnaf ve sektör temsilcileri yoğunluktan memnun. Erzurum, Palandöken ve Konaklı kayak merkezleriyle kış tatilinin Türkiye'de en önemli merkezlerinden. Saltuklu, Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait tarihi yapılarla da açık hava müzesi olarak öne çıkıyor Erzurum. Hele bir de yöresel lezzetleri işin içine girince Erzurum gastronomik olarak da adından söz ettiriyor. Kente Turistik Doğu Ekspresi, turlar ve bireysel olarak gelen ziyaretçiler Çifte Minareli Medrese, Ulu Cami, Lalapaşa Camii, Yakutiye Medresesi gibi tarihi ve kültürel mekanları gezerek tarih ve kültür yolculuğuna çıkıyor. Nisan ayına rağmen kentte kış sezonu hala sürüyor.
Kayak sezonumuz, telesiyejlerimiz, işte teleferiklerimiz, her türlü kayak organizasyonumuz açık. Şu an Palandöken Dağı'nda yaklaşık 1 metre yakın kar mevcut.
Tüm bunlar yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor.
Tarih turizmi anlamında Erzurum'a bayram tatilinde çok ciddi manada bir rağbet mevcut. Özellikle 9 Nisan itibariyle Doğu bölgesi turları yapan acantalar turlarını İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den hareket ettirip bayramı Erzurum, Kars, Ağrı bölgesine geçiyorlar.
Bayram tatilini Erzurum'da geçirenler hem tarihi mekanları geziyor hem de kentin zengin gastronomisini deneyimliyor.
Ki doluluk oranımız şu an yüz güldürücü bir seviyede. Yani oranlama olarak vermek yanlış olur ama yani otelcilerin ve biz turizmcilerin yüzünü güldürecek bir seviyede olduğunu belirtmek istiyorum.